Buraya kadar gelmişken bir de çilehane yazıyordu. Oraya bir girelim, ziyaret edelim. Size güzel bir video yine çıkarmaya çalışayım arkadaşlar. Ve Ozanlar Yolu yazılıyor. Birazdan bakayım duruma göre oradan da yürürüm. Görüyorsunuzdur zaten. Şöyle bir yakınlaştırayım. Evet, gözüküyor diye umuyorum. Şu şekilde. Zaten kalabalıklığı görüyorsunuz. Bir bakayım duruma göre. Yine ileride videomuza devam ederim. Deliktaş'a geldik arkadaşlar. Burası tam e, boş olduğu zamana denk geldik. Normalde insanlar çok kalabalık oluyormuş burada. E, girişi buradan oluyor. Buradan giriyorlar. İçeride, içeride dua ediyorlar. Şimdi karanlık. İçeriye de girmek istemedim çok fazla. Çünkü içeride var. Ben de bekledim. Burada bir aile var işte.
Düşme. Oynatma, düşüreceksin.
Bak buradan, buradan geçiyorlar. Oradan girip buradan çıkıyorlar. Durum böyle. Öyle. Şimdi size yazıyı da okumak istiyorum da şu an burada yazı yok.
Erkek kalmış da yenge düşürüyor.
Şeyini, hani ne anlama geldiğini vesaire. Kimseyi de rahatsız etmemek adına bu kadar. Durum bu arkadaşlar. Şimdi bir de böyle bakın. Buradan giriyorlar arkadaşlar. Buradan içeriye giriyorlar. İçeriden de şuradan çıkıyorlar arkadaşlar. Az önce burada denediler. Onları bekledik nasıl oluyor diye. Dediğim gibi yazı yazmıyor şu anda. Hani ne yapıldı vesaire, ne oldu. Yani elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım. Durum bu. Şöyle bir de uzaktan alayım.